Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bir önceki tac hadis dersimizde bu fasılda kalmışız. Bu fasıl ki namaz kılmanın nehyedildiği vakitler hakkındadır. El faslu thani, ikinci fasıl ki fi evkatil menhiyi anin nafileti fiha. Yani onda namaz kılmanın nehyedildiği vakitler hakkındadır. An İbni Abbas radıyallahu anhuma, İbn Abbas Allah her ikisinden de razı olsun. Yani İbn Abbas ve onun babası Hazreti Abbas'tan Allah razı olsun. Kale söyledi. Şehide şahit oldu indi benim katımda. Yani daha doğrusu benim katımda şehadet etmişlerdir. Benim katımda şahitlik etmişlerdir. Ricalun birçok erkekler merdiyyune kendilerinden razı olunmuş. Kendilerinden razı olunmuş birçok erkekler benim yanımda şahitlik etmişlerdir. Ve erdahum ve onlar içerisinde en razı olunanı da indi benim katımda Ömer, Hazreti Ömer'dir. Benim katımda da işlerinde en razı olunanı da Hazreti Ömer'dir. Ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem, muhakkak ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem neha nehyetti anis salati, namazdan nehyetti. Ba'de subhi, sabah namazından sonra namaz kılmaktan nehyetti. Hatta taki tuşrika şemsu, güneş işrak edene kadar, yani güneş böyle parlayana kadar. Güneş o yeni doğduğu kızıllığını yitirip parlak haline gelene kadar. Ve ba'del asri, bu arada kardeşler bu fıkıh kitaplarında yani güneş bir mızrak boyu yükselene kadar şeklinde geçmiştir. Ve ba'del asri ve ikindiden sonra hatta taki tagrube batana kadar. İkindiden sonra yine namaz kılmaktan, nafile namaz kılmaktan nehyetmiştir. Hatta taki tagrube güneş batana kadar. Ravahul hamse. An İbni Ömer, İbni Ömer'den anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki la teharrav. Buradaki la teharrav la taksut manasındadır. Yani kastetmeyin bi salatikum, namaza kastetmeyin. Tulu'aş şemsi, güneş doğduğunda ve la gurubeha ve battığında. Güneş doğduğunda ve battığında namaza yönelmeyin. Fe inneha muhakkak ki güneş tetlu doğar bi karney şeytan, şeytanın her iki boynuzunun arasında doğar. Fe inneha o muhakkak ki güneş tetlu doğar bi karney şeytani, şeytanın her iki boynuzunda, her iki boynuzunun arasında doğar. Ve fi rivayetin, bir diğer rivayette, şimdi bunu okuduktan sonra bunu tekrardan açıklayacağım.
Bir rivayette de diyor ki İza o zaman ki tala'a hacibu şemsi, güneşin kaşı. Güneşin kaşındaki kasıt yani güneşin bir yay parçası doğduğunda fe ahhirus salate, namazı tehir edin, geciktirin nafile namaz kılmaya, hatta taki tertefi'a, yükselene kadar. Ve izâ o zaman ki gâbe hacibu şemsi, güneşin hacibi battığında fe ahhirus salate, namazı yine geciktirin hatta taki tegibe, tam olarak batana kadar. Ravahu Şeyhan ve Nesai. Yani Buhari, Müslim ve Nesai bu hadisi zikretmiş. Şimdi kardeşler, güneş şeytanın iki boynuzu arasında doğar dediğindeki kasıt şu. Bu vakitte, yani güneşin doğma ve batma vaktinde özellikle güneşe tapanlar, güneşe taptıkları için bu saatte ibadet ettikleri için onlara benzememe adına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bu vakitlerde namaz kılmayı nehyetmiştir, engellemiştir. Yani bizleri de bu vakitlerde namaz kılmamamızı söylemiştir. An Amr ibn Abesete radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun, kâle söyledi. Kultu, ben söyledim ki ya Resulallah, eyyü leyli, hangi gece esma'u daha çok işitilir? Yani daha doğrusu hangi gecede daha çok, gecenin hangi vaktinde, eyyü leyli yani gecenin hangi vaktinde daha doğrusu esma'u daha çok icabet edilir manasında. Gecenin hangi vaktinde daha çok icabet edilir? Kale söyledi ki cevful leyli, gecenin ortası, ahiri sonu. Yani gecenin ortası ve sonu. Fasalli, namaz kıl, maşide, dilediğin kadar bu vakitte namaz kıl. Fe inne salate, muhakkak ki namaz meşhudetun, şahit olunur ve mektubetun, yazılır. Yani bu saatte namaz şahitlidir ve sevabı da yazılmıştır. Hatta ta ki tusalliye subha, sabah namazını kılana kadar. Sümme sonra aksir. Sonra aksir yani namazı kılma. Sonra nafile kılma hatta ta ki tetlu'a şemsu, güneş doğana kadar. Fetertefi'a ve yükselene kadar. Kıyse rumhin, bir mızrak boyu, bir mızrak miktarı yükselene kadar. Ev veya rumheyni veya iki mızrak boyu yükselene kadar ki iki mızrak boyu yükseldiğinde de zaten duha vakti girmiş oluyor. Feinna muhakkak ki güneş tetlu doğar beyne karney şeytani. Şeytanın her iki boynuzu arasında doğar. Bu da mecazi bir anlatım. Ve yusalliye leha ve yani ve yusalliye namaz kılar, daha doğrusu burada ibadet eder manasında. Ve yusalliye ibadet eder leha o güneş için el küffaru kafirler güneş için bu vakitlerde ibadet ederler.
Sümme sonra yani bu güneş yükseldikten sonra salli maşite dilediğin kadar namaz kıl, kılabilirsin. Fe inne salate muhakkak ki namaz meşhudetun şahitlidir, mektubetun sevabı da yazılmıştır. Hatta taki yadile rumha zilluhu yani ta ki mızrak gölgesiyle bir olana kadar. Hatta ta ki yadile bir olana kadar er-rimha mızrak zilluhu gölgesiyle bir olana kadar. Yani bu vakte kadar namaz kıl. Mızrak gölgesiyle bir olması yani istiva vakti. Güneşin tam böyle ortada olduğu vakit. Bu vakte kadar namazını kıl. Bu vakit girince de sümme sonra aksir, sonra nafile namazdan uzak dur. Fe inne cehenneme muhakkak ki cehennem tusceru tutuşturulur ve tuftahu ve açılır ebvabuha kapıları bu vakitte açılır. Feyze o zaman ki zâgati şemsü güneş meylettiğinde yani güneş tam ortadan batıya doğru meylettiğinde fesalli işte bu vakitte zeval vaktidir. Daha doğrusu yani güneşin batıya meylettiği vakit öğle namazında giriş vaktidir. Bu durumda fesalli kıl maşite dilediğin kadar namaz kıl. Fe inne salate muhakkak ki namaz meşhudetun şahittedir. Hatta ta ki tusalliyel asre ikindiyi kılana kadar namazı kıl. İkindiyi kılınca da sümme sonra aksir sonra yine namazdan uzak dur. Hatta ta ki tegrube şemsu güneş batana kadar. Fe inneha muhakkak ki o güneş tagrubu batar beyne karney şeytan. Şeytanın her iki boynuzu arasında batar. Ve yusalli namaz kılar, ibadet ederler. Leha o güneş için el küffaru kafirler o güneş için bu vakitte ibadet ederler. Ravahu hamse illel Buhari. Ve li Ebu Davud ve vel Beyhaki. Beyhaki ve Ebu Davud'da şöyle bir ibare var. Kerihen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kerih gördü. Es-salate namaz kılmayı nisfen nehari. Gündüzün ortasında yani tam istiva vaktinde. Güneş tam ortadayken gündüzün ortasında yani namaz kılmayı kerih görürdü. İlla ancak müstesna yevmel cumati cuma günü müstesna. Fe inne cehenneme muhakkak ki cehennem tusceru tutuşturulur, kızdırılır. İlla ancak fi yevmil cumati cuma günü müstesna. Bu yüzden cuma günü bu durumda istisna edilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem normalde o istiva vaktinde namaz kılmayı kerih görüyormuş ama cuma günü müstesna. Velin Nesai. Nesai'de şöyle bir ibare var. Ya beni Abdi Menafin, ey Abdi Menaf oğulları, la temne'u mani olmayın. Yani engellemeyin. La temne'u engellemeyin. Ahaden bir kimseyi tafe tavaf eden bihâzel beyti. Bu beytte yani bu Kabe'de Allah'ın evinde tavaf eden herhangi bir kimseyi engellemeyin. Ve Ve namaz kılan bir kimseyi de engellemeyin. Eyyete saatin, hangi saatte olursa şayet dilediği hangi saatte olursa olsun bu beytte namaz kılanı ve tavaf edeni engellemeyin. Min leylin ev neharin, ister gündüzden olsun ister geceden olsun, hangi saatte olursa olsun bu beytte namaz kılanı ve tavaf eden bir kimseyi engellemeyin buyuruyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani alimlerin birçoğu da Kabe'de şunu söylemişler. Kabe'de kerahat vakti içerisinde de nafile namaz kılınabileceğini söylemişler bu hadise binaen. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki, İza o zamanki ukimeti salatu, namaz ikame edildiğinde fela salate, namaz yoktur, illel mektubete, ancak farz namaz vardır. Yani farz namaz için kâmet edildiğinde, farz namaz için kâmet edildiğinde namaz yokturdaki kasıt yani artık nafile namaz kılmak yoktur. Kişi direkt giderek imama tabi olur. Bu durumda nafile namaz kılmak yoktur. Ravaul hamse illel Buhari. 5 kitapta Buhari hariç diğer, daha doğrusu 4 kitapta da bu hadis geçmiştir. Vallahu alem. Allah en doğrusunu bilendir. Böylelikle kardeşler bu faslı bitirmiş olduk. El-Babu thalithu 3. baba geçmiş olduk. Bu 3. bab ki fi şuruti salati. Namazın şartları hususundadır. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla.